Hepinize merhaba. Şimdi ilginç bir şey göstereceğim sizlere. Ee, ultraviyole ışık altında akrepleri bu şekilde fosforlu olarak görebiliyoruz. Zifiri karanlık bir ortamda. Mesela şurada parlıyor. Şimdi biraz daha dolaşalım. Ee, bu köyde her yer akrep. İnanılmaz akrepler var. Burada da iki tane ördek var. Şurada bir tane tavuk var. Şimdi bu köyde e, eskiden ahır olarak kullanılan bir yer var. Oraya girdim. E, şimdi akrep bulursam göstereceğim size. Fakat az önce dolaştığımda e, birçok yerde akrep vardı. Ha evet, işte burada. İşte burada bir akrep. Bu ışığı çekeyim. Karanlıkta bir şey göremezsiniz. Şöyle ışığı tuttuğum zaman e, gayet fosforlu bir şekilde parlıyor akrepler. Şöyle birazcık daha dolaşıyorum. Dolaşıyorum, dolaşıyorum. Akrepler için inanılmaz müsait bir ortam var burada. Ee, benim de çok sevdiğim canlılar değil kendileri. Fakat şey, e, bu ultraviyole ışık altında e, çok güzel parlıyorlar. Çok güzel fosforları yanıyor akreplerin. Ee, şimdi şurada vardı az önce. He, bak karşı duvarda var. Bakın şurada e, şu ışığı tuttuğum yerde parlıyorlar karşı duvarda. Bir de şu hortumun olduğu yerde vardı. Ee, bakın. Burada parlayan, heh, bir de şöyle bir şey var. Şu parlayan parçalar e, böyle parçalanmış akreplere ait. Herhalde ya kabuk değiştiriyor akrepler ya da birbirlerini öldürüyorlar vesaire. Ee, onların da kabukları böyle fosforlu bir şekilde parlıyor. Bakın şu duvarda da var, böyle fosforlu parlıyor. Bunlar hep akrep kalıntıları. İşte ilaçlanarak ölenler, ee, ne bileyim insanların öldürdükleri. Bakın akrep gayet fosforlu bir şekilde parlıyor. Ee, heh, bakın. Çok güzel. Çok güzel. Ee, şöyle fosforlu bir şekilde biraz daha yaklaşalım. Çok güzel bir şekilde parlıyor.
Ha, o, o mükemmel, mükemmel. Çok güzel. Biraz şöyle yapayım. Ee, bakın. Şimdi şöyle çok karanlık bir ortam. Şunu açıyorum. Bakın. Ve şu anda ortamı çok e, böyle mor, mavi, işte ultraviyole tonlarında görüyorum. Ee, bakalım buralarda var mı? Evet, bir tek burada var. Çok güzel bir şekilde parlıyor. Çok sevdiğim canlılar değil benim akrepler. E, fakat onları bu şekilde görmek o kadar güzel ki. E, şu anda şey, ben size fotoğraflarını da göstereceğim. E, normal profesyonel makineyle çektiğim fotoğraflar var. Burada onu çok iyi anlayamıyorsunuz siz ama fotoğraflarla o kadar yakışıklı çıkıyorlar ki. Ha, şuradakini göstermiştim size. Bakın nasıl parlıyor. Şöyle kapatayım. Mesela şurada bir az bir ışık var. Belli olmuyor. Şöyle ışığı getireyim. İnanılmaz bir şekilde de fosforlu olarak parlıyorlar. Şimdi duvarda hiçbir şey göremiyorsunuz. Haliyle ortam karanlık. Ama şu özel feneri tuttuğunuz zaman akrepler böyle e, gayet fosforlu bir şekilde parlıyorlar. Ve nerede akrep var, nerede yok görebiliyorsunuz. Açık tonlu akrepler de bilmiyorum bu mevcut mu İstanbul'da. Ee, çok hani doğudaki gibi ya da Ege taraflarında mı oluyor bilmiyorum. Çok böyle koyu şey, e, açık don akrepler yok. Buradakilerin hepsi koyu ve koyular da inanılmaz bir şekilde parlıyor akrepler. Ha, şu, şu nedir? O bir akrep parçası. Evet, parçalanmış halleri de parlıyor açıkçası. Yani ya kabuk değiştirmiş ya birbirlerini yemişler ya bir şey yemiş. Bakın şurada var. Görüyor musunuz? Bakın. Bunu kapatıyorum, açıyorum. Mükemmel, mükemmel. Şu nedir? Ha, orada köpük var, parlıyor. Oh, buradan bir ses geldi. Bir ses geldi. Başka bir şey de olabilir. Şu yerlere bakayım. Fare de olabilir. Ha, çok böyle sevmem. Böyle karanlık, ürkütücü yerleri de burada da ne ararsak var. Ee, burası benim eniştemin evi. O eskiden ahır olarak kullanılıyormuş burası. Ee, ben de böyle küçük bir vlog çekeceğim size. Bakın şu toz parçaları, parlayan parçalar var. Bunlar da akreplere ait parçalar. İşte zehirlenenler ya da işte parçalananlar vesaire. Bakalım bakalım. Oturduğumuz yerde de çok var. Az önce evin içinde de gördük bir tane. Ee, bakacağım.
Bakacağım, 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 bakacağım. Başka. Başka, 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 başka. Evet, şurası tam bir akrep yuvası. Geçen hafta burada çok akrep vardı ya, ben şu tuğlaların arasında aslında hala var da e, biraz uzak geliyor size. Çok iyi bir telefon kameram yok. Zoom yapamıyorum ben size. Şöyle bir şey var. Bu ultraviyole ışığa uzun süre baktığım zaman benim gözlerim inanılmaz ağrıyor. Sanki böyle suratıma projektör tutulmuş gibi. Biraz gözlerim rahatsızdır benim. Ee, böyle ileri derecede bir astigmatım var. Şu sizin gördüğünüz çok zayıf bir ışık gibi görünen ışık bana inanılmaz bir parıltı şeklinde geliyor gözlerime. O yüzden çok fazla uzatamayacağım. Yoksa çok detaylı bakabilirdik her yere. Hem ışık rahatsız ediyor beni, hem de böyle akrepler çok sevdiğim canlılar değil. Şimdi eski kümes olarak kullanılan yerden dışarı çıkıyorum. Burada ördeklerim var. Hop yavaş. Heh, bakın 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 bakın. Gel gel gel. Bak hop içeri girdi, gördün mü? Bak. Bak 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 bak. Bak ışığı çekiyorum. Işığı getiriyorum. Işığı çekiyorum. Işığı getiriyorum. Biraz kamerayı yaklaştırayım. İşte burada. İşte burada. Akrep ve girdi içeri. Bu ultraviyole ışık bunları çok rahatsız ediyor. Bunlara çok parlıyor bu ışık. Ve kaçıyorlar. Evet, şurada da bir yavru akrep var. Bakayım siz görebiliyor musunuz? Evet, şurada parlıyor. Bakın ışığı çekiyorum. Işığı veriyorum. Bunu siz kameradan çok anlayamıyorsunuz ama inanılmaz bir şekilde parlıyor. Yani nerede akrep var, nerede yok. Bunlar ortaya çıkıyor. Evet, böyle bir vlog hazırladım size. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız, videoyu da beğenirseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.